Söndüremiyor. Abi bu kasalar bitmeden zor söner bu ya.
Abi itfaiye yetiştiremez ki bunu ya.
Ya haber etmişlerdir onlar onu.
Abi sağdan soldan da gelmesi
Jandarma mandarma yok mu?
Gelirler. Jandarma ne yapacak ya? Haberi vardır hepsinin. Olsun, bir şey olmaz ya, ne yapalım? Hepsinin haberi var, gelirler.
Bütün şeyler gitti.
Gökyüzüne ulaştı. Yangın büyük. İki tane itfaiyeyle yangın söndürmeye çalışıyoruz.
Olmaz, olmaz. Hadi yürü.
İlk başta ben dükkanda oturuyordum. Bizim çalışanlardan İbrahim arkadaşımız geldi. Dedi ki abi dumanlar çıkıyor, çabuk gel, itfaiye ara, depolar yanıyor dedi. Gittim baktığımda dumanların çıktığını gördüm. Sonra itfaiye aradım. Hortum çektik. Burada yangın tüplerimiz vardı, iki tane üç tane. Onları götürdü. İbrahim arkadaşımız ilk yangının çıktığı yere gitti. Oralara yangın tüplerini boşalttı. Biz o esnada hortum çektik. Hortumla kasaları ıslatmaya çalıştık, yangın daha fazla sıçramasın diye. Sonra diğer yan depodaki arkadaşlar kendi kasalarını kurtarmak için kasaları devirmeye başladılar. Devirdiler. Ama olmadı yani, kurtaramadık. Biz de devirdik. Devirdiğimiz kasalar da yandı sonradan. Aşağı yukarı bir 500 milyar zararımız vardır yani bizim.
Sadece sizin 500
Yani sadece bizim her dükkanın 500-400, yani ortalama 2-3 trilyonluk bir zarar olabilir. 1 bizim, 2 Metin Aydın, 3 Çevik Yılmaz, 4 Kara Mustafa, 5 Namık Eksin, 6 İsmailoğlu. 6 dükkan.
6 dükkanın kasaları yandı.
Evet.
Biz geldiğimizde yangın başlamıştı. Yayılmasını engellemek için 3-4 sıra boş sandıkları aktardık ama diğer taraftaki yangının sıçramalarına engel olamadık. Diğer taraflar da yanmaya başladı. Kendimizi zor kurtardık. En sonunda kaçtık biz de.
Kaç kişinin yandı?
Aşağı yukarı 9-10 halcinin deposu yandı.
Bugün Menemen halimizde çıkan yangınla ilgili yerinde incelemelerde bulunuyoruz. Çok ciddi anlamda bir şu anda hasar söz konusu. Plastik kasaların bulunmuş olduğu alanda 3 nolu halin arka bölgesinden çıktığı düşünülen yangınla ilgili itfaiyecilerimiz şu anda incelemelerde bulunuyor. Jandarma ekiplerimiz de burada. Sağ olsunlar itfaiye erlerimiz şu anda yoğun bir çaba sonucunda yangını kontrol altına aldılar, söndürdüler. Şu anda soğutma işlemleri gerçekleştiriliyor. Milli servet sonuçta, hepimize geçmiş olsun.